Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, Yiğit ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalın ikinci ya da üçüncü videosu olması lazım ama sizlerle bir ilk yapacağız. Benim için bir ilk olacak. İlk defa hayatımda K-pop dinleyeceğim. Kore popu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Bir tane kuzenim var, bana böyle Kore müziklerini sürekli şey yapıyor işte, dinletmeye çalışıyor, dinletmeye çalışıyor, afişleri asmış falan. Kesinlikle dinlemiyorum. İlk defa şimdi sizinle dinleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Sizlerle Kore türküleri, arabeskleri <laughs> şaka yapıyorum. Pop şarkılar. Ee, göreceğiz yani, değişik bir şey olduğunu ümit ediyorum. Twice tam başlıyoruz şimdi. Twice diye bir grup varmış. Talk That Talk. Başlayalım.
날 보는 eyes, lips 맘에 들지.
Hızlı başladı.
I like it. 네 A to Z 꽤 달콤해. But I wanna see 더 결정적인 thing. 너를 원해 빙빙 돌리.
Wow. Wow. Bak bu çok güzel. Kamera dönüyor. Böyle model gibi pozlar vermiş. Külotlu çorabına bayıldım. Külotlu çorabı çok güzel. Çok hızlı başladı.
고민 말고 더더더더더 보여줘. 너너너너너너 알려줘. 지금 난 네 some hints 채우고 있어 너랑 crosswords. 삐삐삐삐삐 time is up. 난 이미 알 것 같지만 목소리로 바로 듣고 싶은데. Baby 내 답은 뻔하잖아. Yes oh yes. 밀거나 당기는 괜한 시간 낭비 싫으니 과감하게 say now one one to ten. 시작해볼까 right now. Tell me what you want, tell me what you need.
Hmm. Vakit kaybetmemeliyiz diyor. Birden ona kadar diyor puanlamaktan bıktım diyor. Ne istiyorsan direkt onu bana söyle diyor. Biraz tabii şey, yaşları da küçük bunların. Öyle onlu yaşlardılar, ergenlikteler belli. Bana diyor ne istiyorsan onu söyle diyor.
A to Z 다 말해봐. 시작은 이렇게 해.
Böyle başlayacağız diyor.
딱 한마디 탁탁탁 I love it.
Biraz şey gibi, oyun karakterleri gibi yapmışlar.
No, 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 yeah.
Ama geçişler çok güzel.
Look, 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 위아래로 roll, roll, roll. 이것도 너무 귀찮아. 눈빛 사이 오고 가는 말. 차근차근 one, two, three. 더 친절하게 A, B, C.
Bak bu şeylerin arasına koymaları çok güzel. Bu ritimlerin arasına buf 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 diye vuruyor ya arkadaşlar. Her bufun arasına böyle bir söz koymuşlar. Hoşuma gitti. Bak. Bak.
이것도 너무 귀찮아. 눈빛 사이 오고 가는 말. 차근차근 one, two, three. 더 친절하게 A, B, C. Don't stop and just replay, replay.
Üf.
Baby.
Lens vardı. Renkli lens var gözünde.
나는 꼭 달콤하게
Aa, sarışın Koreli bak. Boyadır o.
말이 더 좋다는 걸 알잖아.
Favorite part 지금이야 나 we're almost there. 시작해볼까 right now. Tell me what you want, tell me
Güzel koordine oluyorlar. Of. Motordaki, motordaki ne öyle? Oo. Silahı da var arkasında. Üf. Ben bunu seçtim. Seni seçtim Pikachu. Güzel, fena değil. Koordineleri çok güzel. Güzel koordine oluyorlar. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Şimdi şuna geçelim. Blackpink'ten Shutdown. Blackpink'ten Shutdown izleyeceğiz. Bu da on bir ay önce yayınlanmış. Bu da yeni sayılır. Ve beş yüz dokuz milyon görüntülenmesi var arkadaşlar. beş yüz dokuz. Neredeyse bir Gangnam Style olacak. Demek ki güzel bir şey. Blackpink Shutdown.
Blackpink in your area. Yeah. Blackpink in your area.
Aa.
Yeah. 컴백이 아니야 떠난 적 없으니까.
Wow.
고개들이 돌아 진정해 못 걷길라. 분홍빛의
Böyle bir sert havası var. Çok hoşuma gitti dostum. Bak böyle şey yapıyor böyle. Bak, baksana. Yapıyor böyle. Ve böyle of bak. Böyle bir sert ama işte aslında tanısan biraz da yumuşak olduğunu hissedeceksin de dışarıdan sert yapıyormuş gibi bir havası var. Çok hoşuma gitti benim. Bu tarz bu tarz çok hoşuma gitti. Böyle böyle şarkıda da böyle arabesk bir hava var. Yani belki de sadece başında öyledir, görelim.
얼음니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라. 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight. Shut it down. What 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 what.
What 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 what?
적이 없으니까 지저분이 목에 목줄은 내 거니까.
Of.
땅바닥에 단패로 Five, shut it down.
Tasman benim diyor.
Uh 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 uh.
Aa aa aa.
위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby. Praying for my downfall many have
Many have tried baby.
Catch me when you hit my Lamborghini go vroom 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 vroom. When we
Vay üf.
shut down.
Woo!
내리고 문 잠가 shut down.
Müthiş ya.
Whip it, whip it, whip it, whip it, whip it.
Pam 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 pam.
When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가
Pam. Shut down.
Whip it, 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 whip it.
Burası müthiş. Buraya bayıldım ya. Nakarat müthiş ya. Gerçekten dansları harika, melodi harika. Böyle arkaya keman sesi geldi. Hala bir arabesk hava var. Nereden aldılar bu arabesk havayı hiçbir fikrim yok ama.
Keep watching me.
Shut you down. Nah, you don't wanna be on my best side.
Kaparım diyor. Seni diyor kaparım diyor.
That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me three if I was you. Been around the world, pros on your girl, V V S S, we invested, uh. Need a lesson, see the neck, see the stresses we don't buy, we request it, uh. A rock star, a pop star, but rowdy. I say bye to the paparazzi. Get my good side, I'll smile for ya. No, it ain't fair to ya. It's scaring you like what now?
Bu şeye benzemiş.
Blackpink in your area, the area been shut down. It's a shutdown.
Bu abla biraz şeye benzemiş. Katy Perry'e benzemiş, şu silahlı olan, bıçaklı olan. Ama Kill Bill'i de andırıyor böyle. İzlemediyseniz.
Smile for ya. No, it
Bak. Katy Perry'yi andırıyor. Elinde ama bak Blackpink kılıç çok hoşuma gitti. Japon kılıcı gibi böyle çok hoşuma gitti. Sıradaki şarkımız arkadaşlar Stray Kids Case yüz kırk üç M V. Böyle klavye kafalarına göre bir şeyler yazmışlar gibi geldi bana. Bunu da geçen sene çekmişler. on ay olmuş. Gelin başlayalım. Yavaş başladı. Biraz konulu, konulu başladı.
사건 발생 잊지 못할 사건 치명적인 매력에 홀라당 빠져 날 자극하는 넌 출처가 없는 문제야 풀어야 할 숙제야.
Ha, bunlar da oğlanlar.
Can I be your boyfriend? 너를 대하는 태도 거짓 하나 없어 no cap. 너에게 하고 싶은 말로 가득 찼어 my head.
Erkek arkadaşın olayım mı diyor.
완벽함 앞에서 멜로디 부족해.
Bu saçmalıklar ne dostum diyor.
Losing patience 걷잡을 수 없는 emotion 떠올라 네 모습 I never feel alright.
Duygularımı kontrol edemiyorum diyor.
수많은 감정이 충돌해 waiting.
Aklımda olduğun sürece iyi hissetmiyorum diyor.
Rolling in the deep inside my head you got me bad. 문장의 J 신속하게 내게로 moving on my way. Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가 I cannot explain this reaction.
Aa, çocuklar çok genç duruyor ha. Çok tatlılar.
이거밖에 one four three. Why do I keep getting attracted? 네 모습만 떠올라. I cannot explain this emotion.
Pam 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 pam. I
One, four, three, I love you. A, B, C, D, E, F, G I wanna send my code to you.
I love you.
Eight letters is all it takes and I'm gonna let you know. Oh. 너 말고 높이서 도대체 break it.
Valla birini sevdiğini söylemek için iyi bir klip. Yani belli ki birini sevdiğini söylüyor.
원하는 대로 불러도 돼 code name. 욕심이라도 되고 싶어 soulmate. 마음은 점점 더 upgrade Got me losing patience 걷잡을 수 없는 emotion 떠올라 네 모습 I never feel alright.
Klipler çok güzel ya.
수많은 감정이 충돌해 waiting.
What's going on?
Rolling in the deep inside my head you got me bad.
My head. You got me bad.
문장의 J 신속하게 내게로 moving on my way.
Hmm. Bir, özür dilerim. Bir Korece konuşuyor, bir İngilizce konuşuyor. Bir Korece konuşuyor, bir İngilizce konuşuyor. Daha şimdi anlayabildim.
Why do I keep getting attracted?
자석같이 끌려가. I cannot explain this reaction.
Explain this reaction.
이거밖에 one four three.
Think that.
Why do I keep getting 네 모습만 떠올라.
Attracted.
I cannot
Explain this emotion.
One, four, three, I love you.
Çok güzel. Burası çok güzel bak. One, four, three, I love you. Koreografilerle belli ki çok uğraşıyorlar. Vallahi çok takdir ettim ya. Gerçekten efektler olsun, koreografi şeyler çok güzel, hareketler, hareketler.
Walking next to you but I'm falling.
Yani sanki böyle dizi izliyormuşsun gibi ya. Gerçekten. Vallahi ya ben bir tek bu tarz işleri Amerikalıların yaptığını düşünüyordum. Gerçekten helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Evet, son şarkımız arkadaşlar Lisa'dan Lalisa. Lisa'dan Lalisa. Bu da e, bir yıl önce yüklenmiş ve altı yüz elli milyon görüntüye ulaşmış.
내 뒷모습만 봐도 알잖아.
Anca arkamdan bakarsın biliyorum diyor.
어두워질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
Işık beni uyandırır. Vay. Maske işi olmamış. Maske takıyorlar. Voh, müthiş.
What's my name? What's my name?
La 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 la.
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래.
Hmm.
Burn burn burn.
Güzel başladı ya. Enerjik başladı ama maskeli adamlar anlamadım. Niye maske takıyorlar?
난 네 갈증을 해소할 샴페인 Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la
Love me, Lisa love me.
call me
La Lisa love me, la Lisa love me.
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고.
Of.
The loudest in the room. Just say la
La Lisa love me.
call me
La Lisa love me, la Lisa love me. Nasıl öğrendim ama? La Lisa love me, la Lisa love me. Call me la Lisa love me, la Lisa love me. <laughs> Ya kızlarda da maske var. Hadi bunlarda süslü püslü. Erkeklerde beyaz bildiğin korona maskesi vardı ya. Çok saçma o maske olayını ben anlamadım yani. Hani bahset şeyde de anlatmıyor klipte. Şey güzel, yine danslar güzel. Müzik de çok güzel. Devam edelim bakalım.
me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
I can hear you.
Put the shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
Duyamıyorum diyor. Sesli konuş diyor dostum.
Promise there's nothing scarier than me Anybody coming gunning for my man? Gonna catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the Call them the Flintstones.
Bam bam bam.
Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다
Geliyor, geliyor.
Say
La salami, la li salami. La li salami, la li salami.
Oh,
Oh, oh.
뭐 터져라고 The loudest in the Just say
Want room. La li salami, la li salami. Call me la li salami, la li salami. Müthiş ya, müthiş dostlar. Bayıldım. Muah. Müthiş ya.
알잖아 attitude 뭐 터져라고 The loudest in the room. 누가 와도 비교 못해 그래봤자 you gon' still love me. You need some L A L I S A.
You need some Lalisa. Biraz Lalisa'ya ihtiyacım var diyor. <laughs> Çok güzel. Lalisa gerçekten beğendim arkadaşlar. Bu dördünün arasında en çok beğendiğim bu oldu sanırım. Twice'ın şeyi çok güzeldi. Dansları çok güzeldi. Kızlar, çok fazla kız vardı orada. Çok, ama hepsi güzel güzel dans ediyordu. Giysi seçimleri falan müthişti. Lisa, bu da çok güzel. Ardından Blackpink, hepsi güzel yani. Stray Kids zaten çocuklar oynuyordu. O da farklıydı. Vallahi hepsi birbirinden güzel. Ben şaşırdım yani. İlk defa Kore şarkısı dinliyorum hayatımda. Tabii bu biraz İngilizce ağırlıklı. Global yapmışlar yani, İngilizce arada Korece kaçıyor, arada İngilizce, nakaratlar İngilizce falan ama gerçekten sanki bir filmden sahne izliyormuşsunuz kalitesinde tamamen. Neredeyse bir Snoop Dogg klibi olacak kadar yani. Ben bu müziklere gerçekten bayıldım arkadaşlar. Hiç fena değil, hiç fena değil. Hiç tahmin ettiğimden çok daha güzel. Çok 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 daha güzel. Şu an kuzenime hak veriyorum. Neden bunları izliyor, bunları dinliyor? Gerçekten hayran olunmayacak gibi değil. Ben bu tarz müziklerin devamını izlemek istiyorum. Siz de hangi e, klibi, hangi müziği birlikte izlememizi isterseniz yorumlara yazın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.